Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber.
Şehidi omza koy. Cenaze yürüyüşü. Uygun adım. Marş. Esme sahip. Şehidi musalla taşına bırak. Dikkat! İleri bak! Yerlerinize marş marş!
Şehit Ulaştırma Uzman Çavuş Veli Demiryürek'in özgeçmişi. Ulaştırma Uzman Çavuş Veli Demiryürek 5 Mart 1990 tarihinde Osmaniye ilinde doğmuştur. 3 Kasım 2015, 4 Nisan 2016 tarihleri arasında Ulaştırma Personel Okullar ve Eğitim Merkez Ulaştırma Okullar Kurs Eğitim Destek ve Tatbikat Taburu Öğrenci ve Kurs Bölük Komutanlığı İzmir Uzman Erbaş Kursiyer eğitimini tamamlamayı mütakip 5 Nisan 2016 tarihinde 34. Hudut Tugayı Derece Komutan Yardımcılığı 5. Hudut Taburu 2. Hudut Bölük Komutanlığı emrine atanmıştır. Ulaştırma Uzman Çavuş Veli Demiryürek, Hakkari ili Şemdinli ilçesi Aktütün bölgesinde araçlı intikal esnasında bölücü terör örgütü mensuplarınca yerleştirilen el yapımı patlayıcının patlaması sonucu şehit olmuştur. Şehit Ulaştırma Uzman Çavuş Veli Demiryürek bekardır. Ruhu şad olsun.
Buyurun.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Lillahi Fatiha ma salavat.
Ya ilahi, şehidimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Evet, şehidimize haklarımızı helal edelim. Helal olsun. Helal edelim. Helal olsun. Helal edelim. Helal olsun. Allah razı olsun. Tekrar şehidimizin ruhu için El Fatiha.
Gel. Geri, gel. Şehit al.
Daha geriye doğru açabilir miyim?
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Yerinde say. Tut oğlum. Şehit indir. Şehit arabaya koy.
Arabanın yanında devam ediyorsun. Kaldır, kaldır, bir daha kaldır.
Beraber geçin. Hüseyin abi.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve Lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin. Ala sıratın müstakim.
Bereketi hatmil Kur'anil azim. Va'fu anna ya Kerim. Vağfir lena zunubena ve keffir anna seyyiatina ve teveffena ma'al ebrar.
هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا.
Ya İlahel Alemin, okunmuş olan hatm-ı şerifi, okunan Yasin-i şerifleri ve okunan Sure-i Celileleri, salavat-ı şerifeleri, tekbirleri ve okunacak Fatiha-i şerifeleri dergah-ı izzetinde ahsen-i kabul eyle, kabul eyle ya Rabbi.
Saygı duruşu mütakiben saygı atışı yapılacaktır. Saygı mangası. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Kalk.
Benim ruhun şad olsun. El Fatiha.
Ya ilahi, şu kabristanda bulunan bütün şehitlerimizin, ehli iman ve ehli İslam'ın merhum ve merhume, bütün mümin ve müminatın ruhlarına hediye eyledik. Rabbimiz vasıl eyle. Onları bu duadan haberdar ve nasipdar eyle ya Rabbi.
Şu anda burada bulunan bütün hazırunun geçmişlerinde bu duadan haberdar ve nasiptar eyle ya Rabbi. Cümlemizi ve cümle geçmişlerimizi Hazreti Muhammed Mustafa'nın şefaatine nail eyle ya Rabbi. Ya İlahi, bu şehidimizin geride kalan bütün silah arkadaşlarını, bu vatanı korumaya çalışan, canlarını kanlarını siper eden, gövlerini siper eden yavrularımızı hıfzı himaye eyle. Ve mekeru ve mekerallah, vallahu hayrul makirin buyurdun. Allah hile ve tuzakları en güzel şekilde boşa çıkarır buyurdun. Ya Rabbi bu kafirlerin, bu inatçıların, bu kalbi katılaşmış, taşlaşmış insanların şerrinden, hilelerinden, tuzaklarından hıfzı himaye eyle ya Rabbi yavrularımızı. Allahümme Rabbena, ya Rabbena, tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Ruhları şad olsun, Allah rahmet eylesin. Haklarımızı helal edelim. Helal olsun.
Şehidimizin son arzusu, şanlı Türk bayrağını sizlere bu millet adına, Türk Silahlı Kuvvetleri adına bu emaneti öpüyor ve sizlere teslim ediyorum. Ruhu şad olsun. Gel. Gel oğlum, gel. Tamam.